Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kayıt altına aldığım A1 ehliyet sınavımı hep birlikte izleyeceğiz. Sınav anında yapmanız gereken şeyleri sizlere söyleyeceğim. Sınavımız 3 aşamada gerçekleşiyor. Araç tanıtımı, parkur ve akan trafik şeklinde. Ben araç tanıtımını yaparken kayıt altına almayı unutmuşum. Araç tanıtımında komisyon üyelerine motorunuzu tanıtıyorsunuz. Daha sonra motorunuza binip parkura geçiyorsunuz. Dilerseniz videomuza geçelim.
Çalıştır. Sinyali ver, devam. Ortaya bak orada. Ha, sen devam et, devam.
Bu kısımda dubaların arasından geçiyoruz. Parkurda durduğunuz yer dışında ayağınızı yere koymamanız gerekiyor. Daha sonra 8 çiziyoruz. 8 çizerken çizginin üzerine veya dışına çıkmamamız lazım. Tamamen iç alanda döneceğiz. Burada sarı çizginin üzerinden gitmeniz gerekiyor. Ne kadar hızlı giderseniz o kadar rahat yaparsınız burayı. Burada o yüzden biraz hızlanalım. Yani hızlanmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra ani fren yerine geliyoruz. Burada kırmızı çizgide frenlemeye başlayabilirsiniz. Dubayla aranızda 1 metre mesafe kalacak şekilde durmalısınız. Ani kaçış alanında da dubaların sağından veya solundan geçmeniz gerekiyor. Bu dönüşlerde falan geniş alaraktan dönün ki dengeniz kaybolmasın o yüzden. Kesinlikle ayağınızı yere koymayın, sınavdan kalırsınız. Ve son olarak da burada parkuru tamamlıyoruz. Eğer parkuru başarıyla tamamladıysanız kurs eğitmeniniz kulağınızdaki telsizden size dışarı çıkmanız için komut veriyor ve dışarı çıkıp dışarıda komisyon aracını bekliyorsunuz. Bilmeyenler için akan trafikte sizi arkadan araçla takip ediyorlar. Sinyalimizi vererek parkur alanından çıkıyoruz.
Sağda bekle.
Araç geldiğinde tekrar sol sinyal vererek yola çıkabiliriz. Sinyallere çok dikkat etmeniz lazım. En çok sinyalleri önemsiyorlar diyebilirim. Çok önemli olmayan yerleri sizler için hızlandıracağım. Daha çok önemli yerlerde videoyu yavaşlatacağım. O şekilde izleyeceksiniz. Sınav süresi uzun olduğu için böyle yaparak videoyu daha kısaltacağım. Haberiniz olsun. Seyir hızınız 60 km hız sınırı olan bir yolda 50-55 civarında olmalıdır. 60 kilometreyi geçmiyorsunuz. 60 kilometrelik bir yol için konuşuyorum. 60 kilometreyi geçmiyorsunuz ama çok da yavaş gitmemeniz lazım. Ortalama 50-55 ile gitmeniz sizin için iyi olacaktır. Dönen kavşak tabelasını gördüğümüz anda sinyal vermemiz lazım. Eğer ki göbeğe girecekse sol sinyal vereceğiz. Ama göbeğe girmeden sağdan gideceksek sağ sinyal vereceğiz. Ben burada sağdan gittiğim için sağ sinyal verdim. Bakın burada göbeğe gireceğimiz için sol sinyalimizi verdik önce. Göbekten çıkacağımız çıkışın hemen önceki kaldırımında ise sağ sinyalimizi veriyoruz. Yine kafamızla da yolu kontrol etmemiz gerekiyor.
Şerit değiştirirken de yine sinyalimizi vermemiz gerekiyor kesinlikle. Eğer ki yol çizgisi düz çizgi ise kesik çizginin gelmesini bekliyoruz. Düz çizgide kesinlikle şerit değiştirmiyoruz. Burada U dönüşü yapacağım için sol sinyalimi hiç kapatmadım ben. Yine bu kısımda da göbeği turlayacağımız için önce sol sinyalimizi veriyoruz. Ve yine buradaki kaldırımda sağ sinyalimizi veriyoruz. Şerit değiştirirken sinyalimizi ihmal etmiyoruz. Bu kısımda U dönüş yapıyorum. Artık dönüş yolculuğuna geçtik. Sınava başladığımız okula doğru gidiyoruz.
Kilometrelik trafikteki gezintimi tamamladım. Bu mesafe tabii kurstan kursa, bölgeden bölgeye değişiklik gösterebilir. Benim mesafem 14 kilometreydi. Okulumuza da geldik. Sınavı da fazla gözünüzde büyütmeyin. Yani çok zor değil, yapılır. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız da beni gerçekten mutlu edersiniz. Yorumlara da sorunlarınızı, önerilerinizi falan yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.